Total kaç gün kaldın ve ne kadar tuttu? Ben 2 hafta kaldım Japonya'da ve 3 şehir gezdim. Tokyo, Osaka, Kyoto. Aa, Nara'yı da gezdim. 4 şehir. Size şöyle söyleyeyim. Ben konaklamaya toplam 560 euro harcamışım. En ucuz kaldığım yer sanırım 25 euroydu ve bu böyle hani 50 kişilik oda falan. En pahalı kaldığım yerse 100 euro falandı. Bu en uyguna bulabildiğim seçenekti. Çünkü Japonya'da cumartesi günleri fiyatlar böyle 3-4 katına falan çıkıyor. Neyse, yeme içmeye toplam 120 euro harcamışım. Bu çok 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 düşük bir rakam. Hani benim yaptığımı başka bir insan yapabilir mi bilmiyorum. 2 haftada bakın 14 günde 120 euro <laughs> harcamışım yeme içmeye. Çünkü genelde ben gittim marketten 1 euroya onigiri falan aldım. Hazır yemek alıyordum, kendim hazırlıyordum falan. Siz muhtemelen gittiğinizde oradaki yemekleri denemek isteyeceksiniz, restoranlara gideceksiniz. O yüzden benim harcadığım paraya bakmayın. Ulaşıma 60 euro harcamışım. Bu ulaşım dediğim şehirler arası ulaşım. Bunun dışında metrolara, otobüslere verdiğim paraysa 20 euro. Peki alışverişe ne kadar harcadım? Ben alışveriş yapmadım. Kesinlikle. Japonya'dan hiçbir şey almadım. Ben hiçbir yerden alışveriş yapmıyorum zaten. Bunların hepsi toplam 770 euro tutmuş. Bu kesinlikle benim için çok fazla bir para. Çünkü ben genelde ayda 300 euro falan harcıyorum gezdiğim her yerde.